Kızların ne kadar yetenekli olduğunu göstereceğim. Sherlin'in hangi odada olduğunu kolayca öğreneceğim. Sadece beni izle. Ne oldu? Gelsene. Sen Sherlin'in oda numarasını zaten biliyordun. Evet. Evet.
Sessiz ol. Sherlin duyabilir.
Aa, tamam peki.
Sessiz, tamam mı? Sessiz.
Ah. Aman tanrım, bunu neden bana söylemedin?
Çünkü seni görmek istedim.
Ay neyse boş ver. Peki nasıl buldun? Söylesene, nasıl buldun odayı?
Bu lobide oturan bir bayan vardı. Affedersiniz. Merhaba. Sherlin Kurana'nın oda numarasını söyler misin? Hey, lütfen bana Sherlin Kurana'nın oda numarasını söyler misiniz?
Üzgünüm efendim. Bilgi paylaşmam mümkün değil. Bu yasal değil.
Ne demek otel politikanız böyle? Ama ona bir şey vermeliyim. Çantasını düşürdü. Ona vereceğim.
Şöyle yapalım isterseniz. Siz onu bana verin. Ben ona iletirim. Ama oda numarasını veremem.
Lütfen.
Üzgünüm efendim.
Tamam.
Ama bir isteğim var.
İmzamı mı?
Hayır. Bir öpücük.
Ne?
Bir öpücük diyorum. Aksi takdirde size oda numarasını söyleyemem.
Öyleyse bunu yapmalıyım. Bu ne kadar utanmaz bir kız. Bir de Prita'ya bak. Ona canım desem bana kızıyor. Tamam, anlaştık. Bir şey daha ama odayı kimin ayırttığını söyleyeceksin. Elini mi öpeceğim? Aa evet, daha bunu severek yapabilirim. Oda numarası.
402.
Odayı kim tuttu?
Aman tanrım. Yani bunun anlamı sırf bir oda numarasını öğrenmek için o kızı öptün öyle mi?
Senin için yaptım.
Benim için mi?
Ha, hayır, senin için değil. Ben bunu Rişab için yaptım.
Aha. Bence o kız seni oldukça sevimli bulmuş olmalı. O yüzden öpücük istedi.
Bir dakika bekle, ne dedin sen? Tekrarla.
Aa, önemli değil.
Bir şey, yine söyle.
Dur bekle. Bana oda numarasını söyle hadi.
402.
402. Peki odayı kim tutmuş?
Şirket adına tutulmuş. Sanırım o şirket sahibiyle bir bağ var. Bir fikrim var. Hadi odaya gidelim. Bakalım Sherlin görünce ne yapacak. Olur mu? Hadi.
Ne oldu aşkım? Neden benimle ilgilenmiyorsun? Ya Rişap buradaysa?
Kapa çeneni. Bak yoksa seni öldürürüm.
Ah, bekle. Beni böyle kıskandığında seni daha çok seviyorum. Ah, of. Ben senin gözlerine her baktığımda o gözlerde kendimi görüyorum.
Karan, lütfen beni dinle. Karan dursana. Gerçekten Shirley'nin odasına girecek misin?
Sen deli misin? Shirley'nin erkek arkadaşıyla o odada tören yaptığını mı düşünüyorsun? Ve kapıyı açıp bizi gördüğünde "Aa, siz de törene katılın mı?" diyecek.
Öyleyse neden böyle söyledin Karan?
Ben sana sadece aptal dedim. Bilerek yapmadım.
Aa, lütfen artık böyle anlamsız şeyler söyleme. Eğer bana direkt söylemiyorsan böyle söyleme Karan. Çünkü ben her şeyi ciddiye alıyorum. Önemli bir görevdeyiz. Lütfen her şeyi bu kadar hafife alma.
Nereye Preeta?
Tabii ki Shirley'nin odasına.
Peki biz neredeyiz?
402 nolu oda. Karan, burası Shirley'nin odası işte.
Evet.
Aman tanrım. Peki şimdi ne yapacağız Karan?
Pekala. Bir fikrim var. İçerideki adamın sesini duymaya çalışalım.
Ya onun odasında hiç erkek yoksa ne olacak?
Evet, biri var. Ama onun otele gelip gelmediğini bilmiyoruz. Şimdi görürüz, tamam mı? Ah sevgilim, neden bu kadar küçük şeylere üzülüyorsun ki ha? Tamam.
Bırak beni. Gittiler.
Tamam.
Ben hiçbir şey duymuyorum.
Ne yapalım?
Sence?
Preeta gideli uzun zaman oldu. Neden hala dönmedi? Hayır. Kesinlikle şüpheli bir şey var. Preeta yaklaşık 2 saattir dışarıda. Acaba ne yapıyor? Bu hiç hoşuma gitmedi. Bu çok fazla.
Ne gibi acil bir işi olabilir ki şu an? Nereye gitti? Ve Preeta kiminle birlikte? Geçen gün bir hata yaptım. O gün bana tokat attığı an ben de ona atmalıydım, hata yaptım. Kadınlara fazla özgürlük verilmemeli, engellenmeli. Ondan hiç ayrılmamalıydım. Annesinin önünde ona rol yapmalıydım. Belki annesi bana yardım ederdi. Hata yaptık Deepak. Peki şimdi ne yapacağım? Benimle konuşmayı bırak, görmek istemiyorum. Mumbai Preeta'yı çok değiştirdi. Bana çok farklı davranıyor. Kabul etsin ya da etmesin ben onun nişanlısıyım, evet. Biz onunla nişanlandık. Bunu yapmaya hakkım var benim. Hayır Deepak, artık yeter. Sen ona çok fazla özgürlük verdin oğlum. Kendini affettirmenin tam zamanı. Ama nasıl? Evet. Sanırım bunu biliyorum. Ona karşı kozlarımı oynama zamanı. Çok eğlenceli olacak.
Ne düşünüp duruyorsun Preeta?
Karan, o odanın içinde Sherlin'in olduğuna eminiz, öyle değil mi? Ayrıca erkek arkadaşı da o odanın içinde. Öyleyse neden Rişab'ı buraya çağırmıyoruz? Kendi gözleriyle görsün.
Onun Sherlin'den şüpheleneceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü onunla evlenmeyi kabul etti. Onu etkilemek için bir şeyler yapmış olmalı. Rişap tam bir beyefendi. Bizim Sherlin hakkında şüphelendiğimizde yanıldığımızı düşünecektir. Bu kadar.
Tamam peki Karan. O zaman biz de ona hiçbir şey söylemeden buraya çağırırız. Onun yaptıklarını kendi gözleriyle görür. Başka biriyle gördüğünde sessiz kalmayacaktır. Ona hesap sorar. Bizim kanıt toplamamıza gerek kalmaz böylece işte.
Bu mu yani? Öyle mi? Ya o Rişap gelmeden giderse, onu burada yalnız görürse, ha? Bak Preeta, biz onun yanındaki adamı hiç görmedik değil mi? Sherlin Rişap'a yalan söylüyorsa o kız bizi de mutlaka ne yapıp edip suçlu çıkaracaktır. Sherlin kendini temize çıkarmak için her şeyi yapar. Görevimiz başarısız olur. İkimizi de mahveder. Üstelik onların nişanını bozmak için bana yardım ettiğini herkes anlayacaktır.
Çok haklısın. Tamam peki. Söylesene şimdi ne yapacağız Karan?
Esaslı bir kanıt bulmalıyız. Bu iş böyle olmaz. Sherlin bir adamla buraya gizlice buluşmaya geldi.
Evet bence de. Hadi gidip ona karşı bir kanıt bulalım. Sherlin'in odasına girmenin bir yolunu bulmalıyız. Böylece ikisinin de videosunu çekebiliriz. Yapamasak bile fotoğraf çekeriz. Dinle Karan, eğer bunu kanıtlarsak onun Rişab'ı ve aileni kandırdığını herkese gösteririz. Böylece Sherlin'in nişan töreninde neler yaptığı da ortaya çıkacaktır Karan. Böylece benim annemin adı da temize çıkacak. Kumkum Bhagya yeniden açılır. Ne olursa olsun o kanıtı bulmak zorundayız. Başka seçeneğimiz yok.
Çok haklısın. Ama odaya nasıl gireceğiz?
Pencereden.
Pencere.
Evet.
Pencere nerede?
Ama odada bir pencere olmalı.
Odadaki pencereye ulaşmak için bize merdiven lazım Preeta. Bunu yapamam. Oldukça riskli, tamam mı?
Dinle. Onun hakkında kanıt bulmak için risk almamız gerekiyor.
Bu çok büyük bir risk. Ya merdivenden düşersem ben ölebilirim ya da sakat kalırım. Sen de beni süper kahraman olarak mı görüyorsun? Hayır, bu riski almayacağım.
Sen kriket oyuncususun, öyle değil mi?
Evet öyleyim, bir akrobat değilim ama. Biraz düşünelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.